Bakalım gelecekte bizi nasıl bir hayat bekliyor? Önce ben yapıyorum. Bekle.
Tamam.
Gelecekteki evimize bakıyoruz. Relax. Bakalım gelecekte evi. Oo, bu ne lan, bizim bahçedeki ev gibi. Geç lan. Olmadı bu. Bunu saymam. Dur. Neyse, işten çözeriz.
Hayır, sayılıyor.
Tamam dur, işten çözeceğiz olayı. Bu ne? Influencer. Ha. Yani YouTuber, influencer aynı şey. Tamam, güzel. Kar.
Sen bir Tofaş.
Tofaş mı? Yok. Bu ne lan? Ahmet'in arabası geldi. <laughs> Dur. Olmaz. Olmaz. Dur bunu. Olmaz. Olmaz. Kabul etmiyorum.
Bak bana güzel çıkacak.
Kabul etmiyorum.
Tam hayatını buldum.
Tavşan mı fare mi lan bu ne?
Tavşan.
Bu nasıl bir hayat oğlum? Ben bu hayatı saymıyorum. Puh.
Beni ne bekliyor? Bu arada bir şey diyeyim mi?
Sen hiçbir bok beklemiyor bence.
<laughs> Bu arada var ya bak.
Bakalım. O ne lan? Geç.
O ne?
Vallahi çok saçma sapan bir yerde bir ev var yani.
Olsun. Direktör.
Direktör. Senin de hiçbir direktör olacağını düşünmüyorum. Dur arabaya bakalım. Tank mı? Aa, tam senin araban geldi.
Seninkinden güzel bu arada.
<laughs>
Hayır, Ferrari de benim arabam.
Vay. Bakalım evcil hayvanına bakalım.
Bak şimdi sen çıkacaksın. Aynen. Abi sen.